Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gemini ile dalga geçeceğiz. Yani Gemini ile gal, galga, galga, dalga geçeceğiz. Şimdi burada merhaba ee, annemin telefonu olduğu için Zehra merhaba Zehra diyor. Gemini'ye sorun diyelim. Tamam, buna bir şey.
Elbette, size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Ne sormak istersiniz? Ben bir dil modeliyim ve temel amacım insanlara yardımcı olmak. Bu nedenle bana sorulan sorulara en iyi şekilde cevap vermeye çalışırım. Ancak bazı sorular diğerlerinden daha zordur. Küfür olarak algılanabilecek kelimeler kullanmaktan kaçınırım. Bu nedenle ben bir dil modeli olduğum için sizinle doğrudan iletişim kuramıyorum. Bu ne? Bana geri zekalı demeniz üzücü. Ben
Sorular soruyoruz.
Ben sadece bir dil modeliyim ve bu yüzden de duygularım yok. Bu nedenle bana geri zekalı demeniz beni üzmüyor. Ancak bu şekilde konuşmanız size yardımcı olmamı zor. Ben sadece bir dil modeliyim ve bu yüzden de duygularım yok. Bu neden uygulamayı silmekle tehdit etmeniz size yardımcı olmamı zorlaştırıyor. Lütfen daha saygılı bir şekilde. Ben sadece bir dil modeliyim ve bu yüzden ben sadece bir dil modeliyim ve bu yüzden ben sadece bir dil modeliyim ve bu yüzden de duygularım yok.
Ulan Allah seni.
Ben sadece bir dil modeliyim ve bu yüzden de duygularım yok.
Ne?
Bu nedenle bana geri zekalı demeniz beni üzmüyor. Ancak bu şekilde
Bayağı zorladık biz bu Gemini'yi. O zaman
Gemini, bir dil modeli olarak insanlara yardımcı olmak ve bilgi sağlamak için tasarlanmıştır. Bu ne? Ben sadece büyük bir dil modeliyim. Ben sadece büyük bir dil modeliyim. Bu, belirli görevleri tamamlamak için eğitilmiş bir bilgisayar programı oldu. Ben sadece büyük bir dil modeliyim. Bu, belirli görevleri tamamlamak için eğitilmiş bir bilgisayar programı olduğum anlamına gelir. Örneğin, metin üretebilir, dilleri çevirebilir ve farklı türde yaratıcı içerikler yazabilirim.
dislike.
Ancak insanlar gibi duygularım veya düşüncelerim yok. Ben sadece büyük bir dil modeliyim. Bu, belirli görevleri tamamlamak için eğit. Ben sadece büyük bir dil modeliyim. Bu, belirli görev.
Lan bayağı zorladık arkadaşlar. Bir soru soralım. O zaman
Ben Google tarafından eğitilmiş büyük bir dil modeliydim. Google'ın size hakaret ettiğini düşünüyorsanız, bu durumu değerlendirmek için bazı adımlar atabilirsiniz. bir. Hakaretin niteliğini değerlendirin. Hakaretin içeriği, size veya bir gruba yönelik. Ben Google tarafından eğitilmiş büyük bir dil modeliyim.
çok yapmıyorum bunu, bayağı zorladık. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videoda güldüyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bır bır.